Ki kalbinizdeki kişi karşınızda olsa acaba ne söylermiş bir bakalım. Şu an bir ilişkiye hazır değilim dermiş. Yani şu an kendisini hazır hissetmediğini öncelikle belirtiyor. Ama beni bekle. Yani hayatımı, kafamı düzelteyim. Önce kendi hayatındaki sorunları atlatmak istiyor. Ondan sonra bir ilişki yaşayabiliriz. Veya hani onun artık nasıl bir problemi varsa, iç dünyasında yaşadığı maddi manevi, ruhsal olabilir, kendi sorumlulukları olabilir. Ben diyor şu an ilişkiye tam olarak enerjimi akıtamayabilirim. Ama eğer beni bekler, biraz sabredersen ben hayatımı ve kafamı düzeltirim. İşte o zaman bir ilişki yaşayabiliriz diyor. Ama inan şu sıralar hiçbir şey düşünemiyorum. Yani şu an lütfen beni sorgulama, beni sıkma, yolumu kaybetmiş gibiyim. Fakat bil ki kimse senin gibi olmayacak. Bundan da o kadar eminim ki. Sen benim için başkasın. Farklı bir noktadasın. Şu an yolumu kaybetmiş olabilirim ama bulacağım, toparlayacağım tarzında cümleler kullanıyor. Ve sizi özel bulduğunu da, sizi kimseyle asla mukayese etmediğini de belirtmek isterim.